Zeynep öğretmen biyoloji dersinde öğrencilerine hücre zarından su geçişleri konusunu anlatmak için laboratuvara götürüyor. Zeynep öğretmen aynı bitki hücresine ait 3 özdeş hücreyi önce izotonik çözeltilere batırıyor. Ardından K, L ve M kaplarını bırakıyor. Sonra gözlemlerini tahtaya yazıyor. K kabına bırakılan hücrede merkezi kofulda küçülme gözlemliyor. L kabına bırakılan hücrenin emme kuvvetinde azaldığını gözlemliyor. M kabına bırakılan hücrede herhangi bir değişim olmadığını gözlemliyor. Zeynep öğretmen öğrencilerine dönerek K, L ve M kaplarındaki çözeltinin özdeş hücrelerin işlerine göre kaplardaki çözelti yoğunluğunu söylemelerini istiyor. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevabı söylemiştir? Zeynep öğretmen izotonik çözeltiye batırdığı 3 hücreye normal madde alışverişini gerçekleştirebiliyor. K kabına bırakılan ilk hücrede merkezi kofulda küçülme gözlemleniyor. Merkezi kofulda küçülme gözlemlenebilmesi için dışarıya su çıkması gerekiyor. Dışarı hangi ortamda su, dışarı hücrenin içinden dışına doğru bir su çıkışı gözlemlenir? Hipertonik ortamda gözlenir. Niye? Çünkü hücrenin içindeki su dışarıdaki yoğun ortama çıkış yapma isteğinde bulunuyor. Böylelikle hücrenin merkezi kofulunda küçülme meydana geliyor. O zaman ortamımız hipertonik. L kabında bırakılan hücrenin emme kuvvetinin azaldığı gözlemleniyor. Emme kuvveti nedir? Su alma isteğidir. Siz suyla hücre su aldıkça emme kuvveti isteği azalır. Demek ki hücrenin içi su alıyorsa hücrenin içi yoğundur. Hücrenin dışı az yoğundur. Demek ki hipotonik ortam. L kabı hipotonik, K kabı hipertonik. M kabında ise bırakılan hücrede herhangi bir değişim görülmüyor. O zaman hücrenin içiyle dışında yoğunluk eşit. O zaman izotonik bir ortamda yine. O zaman cevabımız hipertonik, hipotonik ve izotonik olarak hipertonik, hipotonik, izotonik. Cevabımız E seçeneği Mehmet.